Hepsinin hesabı var, kitabı var, planı var, programı var. Orta Doğu'daki bu işte yeniden şekillenmeye, orada Kürtlerin büyük bir yani devlet kurmasına, dört parçada yaşayan Kürtlerin tek birinin, hepsinin bir araya gelerek bir devlet kurmasının önündeki tek engel Sayın Öcalan'dır. Sayın Öcalan Kürt sorununun çözümünü Türkiye'nin bütünlüğü içerisinde, Türkiye'nin sınırları içerisinde, işte o her zaman söylenen misak-ı milli sınırları içerisinde olduğunu ifade ediyor, söylüyor. İmralı'daki demokratik çözüm ve barış sürecindeki bütün görüşmeler, bütün tartışmalar bu çerçevede geçmiştir. Yani çözüm ülkenin bütünlüğü içerisinde evet aranıyor. Ama bugün inanın PKK bundan vazgeçse bana göre, ben öyle düşünüyorum, ABD'nin en büyük düşüncesi, İngiltere'nin en büyük düşüncesi Büyük Kürdistan'ı kurmaktır. Buna engel olan güç Sayın Öcalan'ın geliştirdiği paradigmadır. O nedenle AKP bunu diyoruz biz iyi okumalıdır. Yani.